12 hayvanlı Türk takvimini soruyorlar.
Evet.
Nedir bu? Osman Turan'ın kitabı falan var.
Evet.
Evet. Tarih grubunda.
Evet.
Şimdi 12 hayvan Türk takvimi konusunda ben Hakasya'daki Minusinsk Müzesi'nde,
Orası neresi hocam?
Güney Sibirya'da Hakasya Özerk Cumhuriyeti'nde Minusinsk Müzesi vardır.
Ha.
Bu müze herhalde eski Türk tarihine ait en zengin müzedir. 1820 yılında yapılmıştır, açılmıştır. Hala orada tabii.
Müze.
Yüzlerce yazıt var içinde ve şeyde. Oradaki şeyleri görene kadar Çinlerden Türkler mi acaba aldı diye düşünüyordum. O 12 hayvan Türk takvimi Türk takvimidir. Yani o şeyde Osman Turan'ın da vaktinde 1941'de söylediği gibi.
Çapan mı hocam?
Çapana benziyor.
Evet.
Ancak daha sonra bu şey var. Tabii Çin'de de var bu. Fakat biz de biliyoruz ki Bozkır'dan çok şey Çin'e geçti hayvancılıkla ilgili.
Hmm.
Evet.
Çin'deki takvim de aynısı mı? 12 hayvan mı?
O da 12 hayvandı aynı şekilde. Bak, tabii Çinlerin kendine özgü başka takvimleri de var. Çok fazla.
Var ama onu da Türklerden mi aldı?
O şey 12 hayvanlı takvimi Türklerden aldığını söylüyoruz.
Lar. Aldı. Türklerden aldı.
Şeyde yalnız bu şeyi yazan Louis Bazin, Fransız.
Ha, bazen.
Türkler Çinlerden aldı diye yazan. Bunda 585 yılında Işpara Kağan Çin'in üstünlüğünü kabul ediyor siyasete. O zaman tören yapılır ve işte kızın eşine de Çin İmparatorunun kızı, kendisine de Çin İmparatorunun oğlu ünvanı verildiği zaman
Hı hı.
bu arada o Çin saltanat devresi dediğimiz takvim de bağışlanıyor. Çünkü Çin'in üstünlüğünü kabul etti ya. Buna dayanarak Liu Bazen Türkler Çinlerden aldı demiş, yazmış o şekilde. Şimdi olayı aslında öyle değerlendirmek lazım. Yani İşpara Çin'in hakimiyetini kabul etti. Üstünlüğünü kabul etti şeklinde yorumlamak lazım. Bakın biliyorsun dünyada en popüler kabul edilen kitap Liu Bazen'in Fransızca işte eski ve orta çağlarda Türklerdeki takvim diye kitabıdır. Ona bakmak lazım. Yani yaygınlık açısından baktığımız zaman Türklere uyuyor ama Çinlerin 12'li sistemine de uyuyor düşünüyoruz. Orada mesela maymun Türklerde yok mesela Türk coğrafyasında gibi.
Çok iç içe kültür.
Kesinlikle öyle hocam. Yani şeyde
Çok iç içe kültür. <laughs>
Yani Çin takvimi.
şimdi gibi düşünüyor iki türlü.
Aslı Çin takvimi öyle mi?
Şimdi o konuda görüşler var ama bence Türk takvim tarafı daha ağır basıyor bence. Dediğim gibi o Sibirya'da bulunan Sembolleri gördükten sonra.
Hmm.
Teker teker.
Bu takvimde hocam sistem her yıl bir hayvanla mı temsil ediliyor?
Evet.
12-12 gidiyor.
Evet, 12.
Ay yok o zaman bunda.
Yani aylar başka başka aylar. Mesela Kırgızlarla ilgili belgelerde aylar anlatılıyor.
Hmm.
Baş ay diyor mesela, mevsim birinci baş ay deniyor. O şekilde dönüyor şeyler var. Ama açık bilgide açık pek görülmüyor diyelim aylarla ilgili. Daha çok biliriz. Türkiye'de öyledir ya eski şeyde. Mevsimler önemlidir. Mesela Hıdrellez derler, Kasım derler, onun gibi.
Hmm.
Mevsimler önemli zannedersem Türklerde de. Mevsimlere göre hayat ayarlanıyor. Ama şimdi işte kim hangi yılda doğduysa o, mesela ben Ejder yılında doğmuşum 64 olarak. İşte her Ejder yılı denk geldiğinde 12. yıl ben çok şanslı bir insan sayılıyorum.
Hmm.
Böyle bir şey var yani tekrar geldiği zaman. Benim Moğollarda da var.
Moğollarda da aynı takvim mi var?
Ama Moğollar daha sonra daha çok bu Tibet'ten etkilendikleri için biraz farklı.
Hocam Orhun kelimesinin tam telaffuzunu soruyorlar.
Orhun bugün o şekilde.
U mu O mu?
Hayır, K
İkincisi.
İkincisi,
mı, H, H mı, H mı diyorlar.
bugün H olarak yazılıyor.
Aş.
Bugün yazılan o.
Eskiden?
Eskiden de onu tam bilemiyorum. Filologlar daha iyi bilirler. Yanlış bilgi vermeyeyim ama şunu da biliyoruz ki Türkçedeki K'ler Moğolca'da H olarak geçti olabilir. Yani eskiden Türkçe'de Orkun doğru olabilir, doğrudur. Ama tam filolog olmadığım için bir şey söylemeyeyim. Bir yanlış bilgi vermeyelim.
Peki hocam Amazonlar bu kadınlar.
Şey o. Hı hı.
Hakikaten Türk tarihinde var mı diyorlar.
Türk tarihinde Amazonların varlığına dair açık bilgi yok. Ancak işte Karadeniz'in kuzeyinden Samsun civarına geldiklerini, bu bölgede siyasi teşekküller oluşturduklarına dair bilgiler var. Türklerle ilgisi olduğunu, yani bu konuda açık bilgi yok. Yalnız son zamanlarda birkaç sene önce National Geographic bir belgesel hazırlamıştı. İşte Moğolistan'ın batısındaki Kazak Türklerin yaşadığı bölgeye giderek orada bir kız bulmuşlardı ve bunun Amazonların ilk genlerini taşıdığını ispat etmeye çalışmışlardı.
Hmm. Gen araştırması.
Genel böyle bir şey vardı. Yani ama yazılı kaynaklar ya da arkeolojik kaynaklar bence yeterli değil diye zannediyorum.
Herhangi bir iddiayı ortaya atamayacak kadar.
Yani şey gerek yok. Tabii. Ama şimdi kadın savaşları olduğu için ilgi çekiyor.
Tabii.
Bunun gibi. Mesela Tibet'te kadınlar ülkesi vardır. Tibet demeyelim, Tibet'in batısında Himalaya dağlarında.
Hmm.
Nyugo. Mesela orada tam kadınlar ülkesi vardır. Çok ilginç. Onun gibi kadınların hakimiyetinde geçen, işte erkeklerin sadece üremekte kullanıldığı şeyler de var. O yüzden bunlar ilginç olduğu için de daha fazla dikkat çekiyor. Yani kadın savaşı oldukları için söylenebilir.
Evet.
Hocam.